Değerli meslektaşlarım, hocalarım, öncelikle Kongre Düzenleme Kurulu'na bu konuyu sunma fırsatı verdikleri için teşekkür ederim. Sağlık hizmetlerinde kalite, doğru hastaya doğru şeyi doğru zamanda yaparak hasta için en iyi olası sonuca ulaşmaktır. Donabedian, sağlık hizmetlerinin sistem olarak değerlendirilmesini bin dokuz yüz seksen birde kendi oluşturduğu triyatla tanımlamış, yapı, süreç ve sonuç olarak sıralamıştır. Yapı, hastane, ekipman, personeli içeriyor. Hastaya hangi tedavi yapıldı ve tedavilerin sonuçları değerlendirilmeli. Kalite iyileştirme çalışmaları genellikle hastane düzeyinde yapılmakta ama bunlar doktorla daha az bağlantılı olup davranışlarını doktorların değiştirmemekte ya da daha az etkilemekte. Doktor düzeyinde yapış, e, yapılan çalışmalarsa daha kısıtlı. Doktorlar arasında yaklaşım çeşitliliği çok geniş ve direkt sonucu hastayla ilişkili. Yetişkin Amerikalılar kanıta dayalı sağlık hizmetini ancak yüzde yetmişe kadar alabilmekte. Sağlık hizmetleri kalitesi ülkemizde de tahmin edilebildiği gibi sosyal, ekonomik ve coğrafi imkanlarla sınırlıdır. Peki hastaya daha iyi bakım nasıl sunabiliriz? Kalite göstergelerini ölçmek, doktorları yaptıkları işten sorumlu tutmak için sadece kamu ve mükellefin talebi değildir. İzlem ve ölçüm sonuçları iyileştirir, cerrahlar arasında karşılaştırmayı sağlar. İyi uygulamaların paylaşımı ile cerrahlar arası varyasyonu azaltmak genel olarak tedavi sürecinin de kalitesini arttırır. Cerrah, vicdanlı ve yetkin bir doktorum, neden bir kalite yönetim sistemine ihtiyacım olsun ki diyebilir. Ama şeffaflık ve hesap verilebilirlik sağlık sistemini ileriye taşıyacaktır. Değerli ve güçlü olduğumuz, olduğunu düşündüğümüz kalite ölçütlerini biz belirlemek ister miyiz? Yoksa zaten belirlendi mi? Amerika'da kullanılan meme kanseri kalite ölçü göstergelerinden bazıları küçük de olsa bu tabloda detaylı söylemeyeceğim ama büyük oranda tedaviye ilişkin endokrin tedavinin kullanımı, H E R ikide e, trastuzumab kullanımı gibi cerrahiye ilgi, e, cerrahi ile alakalı bir tek cerrahi öncesi iğne biyopsisi ile tanı konulmasını öneriyor. Bu kalite iyileştirme göstergesi olarak belirlenmiş. Amerikan Meme Cerrahları Derneği'nin de e, kalite değerlendirmesinde kullanılabilecek gösterge önerileri var. Kendi internet sitelerinde kayıtlı cerrahların kendi istekleriyle verilerine girebilecekleri bir uygulama. Preoperatif iğne biyopsisi ile tanı koyuldu mu? Non-palpable lezyonlarda görüntüleme eşliğinde işaretleme ve ameliyatta teyit değerlendirildi mi? İnvaziv kanserlerde sentinel lenf nodu biyopsisi yapılması. Herediter öyküyü değerlendirme, spesmen oryantasyonu, antibiyotik profilaksisi, profilaksi süresi ve mastektomi sonrası ilk otuz günde tekrar ameliyata alınma onların kullandığı ölçümlerden bazıları.
Ve cerrahlar kendileri girdiklerinde hem kendi değerlerini süreç içinde değerlendirebiliyor hem de isim görmeden e, akran değerlendirmesi, eş kıdem, hani aynı işi yapan insanlar bu sonuçlarda nereye ulaşmışlar, kendi yerlerini belirleyebilmekte. Reeksizyon oranlarını gözden geçirmek istiyorum kısaca birkaç yayın eşliğinde. Bu Johns Hopkins'ten gelen bir çalışma. Meme koruyucu cerrahi sonrası reeksizyon oranlarında cerraha ait özellikler ve ilgili diğer faktörler değerlendirilmiş. Ocak iki bin on iki, Haziran iki bin on sekiz arasında meme koruyucu cerrahi yapılan, aynı cerrah tarafından tekrar ameliyat edilen ilk on iki ay içinde hastalar retrospektif olarak değerlendirilmiş. Tabii bu süreçte ASTRO sınır guideline'ının öncesi ve sonrası hastalar da mevcut. Hasta ve cerrah özellikleri lojistik regresyon analiziyle değerlendirilmiş. yüzde otuzun üzerinde reeksizyon yapan cerrahlar aykırı cerrahlar olarak kabul edilmiş. Toplam iki yüz doksan bir bin altmış beş Medicare kayıtlı meme koruyucu cerrahi yapılan hastanın ortalama yüzde on dokuzunda e, reeksizyon yapılmış. Yönerge öncesi yüzde yirmi iki olan oran, mürekkeple boyalı cerrahi sınırda tümörün olmaması e, yönergeyi özellikle vurgulamamın nedeni e, bu yönerge sonrasında yüzde on yediye düşmüş. Cerrahların tamamı yılda on vakanın üzerinde meme koruyucu yapan cerrahlar. Doktor bazında reeksizyon oranları ise dikkat çekici bir şekilde yüzde sıfır ile yüzde doksan bir nokta yedi arasında değişmekte. Toplamda cerrahların yüzde on yedi buçuğu belirlenen yüzde otuz eşik değerinin üzerinde reeksizyon yapmışlar. Bu tabloda ortada kırmızı e, çizgiyle görülen işaret yüzde otuz değerini göstermekte. Sol tarafında kalan daha yüksek sayıda cerrahlar yüzde otuzun altında reeksizyon yapanlar, sağ taraftakiler daha fazla yapanlar. yüzde otuzun üzerinde reeksizyon yapan cerrahların özelliklerine bakmışlar. Bunlar erkekler, tabii doğal olarak genel cerrahlar daha fazla erkek. Ee, Cerrahi Onkoloji Cemiyeti dışı eğitim hastanelerinden geldikleri gözlemlenmiş. Kırsal kesimde ve güney bölgede olanlar ve daha az sayıda meme koruyucu yapılan cerrahlarmış. iki bin on dört sonrasında ise reeksizyon oranları düşük. Cerrahların yüzde üç nokta yedisi hiç reeksizyon yapma, yapmamış. yüz doksan sekiz cerrah, istatistiksel olarak tanımlanan negatif sınır olması çok mümkün görünmüyor. Bunları kendi içlerinde değerlendirmek lazım ama bu sistemde bu veriler ne yazık ki yok. İşaretleme tekniği kullanılmış olabilir, intraoperatif inceleme yapılmış olabilir ya da kemoterapi, radyoterapi gibi adjuvan tedavileri geciktirmemek üzere reeksizyon yapmadan cerrahiye, e, tedaviye vermiş olabilirler. Ya da fokal pozitifliği e, negatif sınır olarak kabul etmiş olabilirler. Çalışmanın primer kısıtlayıcılığı klinik ve tümör özelliklerinin bilinmiyor olması. Ama biz altmış yaşın altında lobüler tip iki santimin üzerindeki tümör çapında ve yüksek grade'li e, hastalarda cerrahi sınır pozitifliğinin daha fazla olduğunu biliyoruz. Ve sadece Medicare hastalarıyla kısıtlı olduğu.
Dana-Farber'dan gelen diğer çalışma iki bin on dört yılında evre bir ve iki meme koruyucu cerrahi yapılan dört yüz doksan hastayı incelemiş. İntraoperatif değerlendirme bu hastaların yüzde ellisinde yapılmış. Reeksizyon oranları yüzde yirmi iki nokta dokuz. kırk yaşın altında olmak, multifokal hastalık olması ve cerrah faktörü reeksizyonla direkt ilişkili bulunmuş. Aynı kurumun iki bin on dört sonrası hasta grubunda reeksizyon oranının yine düştüğünü görüyoruz. New York çalışması iki bin üç iki bin on üç yılları arasında seksen dokuz bin dört yüz kırk sekiz kadına meme koruyucu cerrahi, e, yapılması ve doksan gün içinde tekrar ameliyat edilmesini incelemiş. Reeksizyon oranı yüzde otuz nokta dokuz. yirmi kırk dokuz yaş arası oran yüzde otuz yedi nokta yedi, altmış beş yaşın üstünde yüzde yirmi altıya iniyor. İstatistiksel olarak yine anlamlı. Cerraha bağlı varyasyon yüzde sıfır yüz arasında. yüzde yirmi cerrah yüzde elli oranında reeksizyon yapmış. Çok değişkenli analizde yüksek volüm bağımsız olarak reeksizyon oranıyla ilişkili bulunmuş. Yüksek volümlü cerrahlarda bu çalışma otuz dördün üzeri olarak belirlemiş. Reeksizyon oranı yüzde otuz üç oranında daha az. Kanada çalışması da, e, yine benzer sonuçlar. Cerrahın vaka sayısının düşük olması, hastanın yaşının yirmi altının altında olması ve tümör çapının iki santimetrenin üzerinde olması artmış reeksizyon oranıyla ilişkili. İki çalışma daha koydum ama McCahill'in yaptığı tek bir çalışma cerrahın vaka hacminin etkisi yok diyor. Diğer bütün çalışmalar aynı sonuçta. Bu çalışmaya değerlendirirken de birbirine bağlı daha küçük, e, dört enstitüde ve sadece elli dört cerrah, diğer çalışmalarda iki binli, binli rakamlarda cerrahların katıldığı çalışmalar bundan etkilenmiş olabileceği söyleniyor. Meme koruyucu cerrahide reeksizyon oranları çok değişkenli. Hasta ve tümör faktörü, cerrah faktörü geniş bir fark ve önemli bir fark yaratıyor. Reeksizyon hastaya duygusal stres yaratır, postoperatif komplikasyon riskini arttırabilir. Kozmetik sonucu olumsuz etkileyebilir, mastektomi gerektirebilir. Adjuvan tedavinin gecikmesine ve sağlık maliyetinin artmasına neden olur. Reeksizyonun ekonomik yükü Amerika'da yılda on sekiz nokta sekiz milyon dolar olarak hesaplanmış ve reeksizyon oranı yüzde on oranında azalttığında kadınların yirmi yirmi beş bin kadının meme koruyucu cerrahi ile, e, yetinebileceği gösterilmiş. Peki reeksizyon oranını azaltmak kalite ölçüm göstergesi olabilir mi? Kalite ölçme göstergeleri nasıl olmalı? Ölçümle klinik sonuç arasında anlamlı bir ilişki olmalı. Sınır pozitifliğinde lokorejyonel rekürrens iki kat artar. Daha az cerrahi girişim daha düşük maliyettir. Uygun. Kalite göstergesi objektif olarak değerlendirilebilmelidir. Reeksizyon yapıldı, yapılmadı son derece net.
Potansiyel kalite metriği verilecek sağlık hizmetini yakalamalıdır. Klinisyenin kontrol edemeyeceği bir kalite göstergesi ölçülmemelidir. Cerrahi sınır pozitifliği ve reeksizyonu azaltmak için önlem alınabilir. Ameliyatta sınır incelemesi, lokalizasyon yöntemlerinin kullanılması, multidisipliner değerlendirme gibi. İyi bir kalite ölçüm göstergesi istenmeyen sonuçlar doğurmamalı. Sınır pozitifliğinde bile bile reeksizyondan kaçınmak, mastektomi oranlarının artması kabul edilemez. Hedef reeksizyon oranları realistik olarak tanımlanmalıdır. Yüzde sıfır hedefimiz olmamalı. Cerrahın kontrol edemediği nedenlerle de reeksizyon gerekebilir. Risk azaltıcı ayarlamalar yapılabilir mi? Patolog cerrah işbirliği çok önemli. Meme spesmeninin değerlendirilmesi, pankek fenomeni, sınır inceleme teknikleri hepimizin bildiği detaylar ve ASTRO sınır yönergelerinin benimsenmesi oldukça önemli. İnovatif intraoperatif sınır inceleme teknikleri geliştirilebilir. Toolbox, so, e, Amerikan Meme Cerrahları Derneği'nin meme koruyucu cerrahiden sonra çok değişken olan reeksizyon oranlarını azaltmak üzere geliştirdikleri bir öneriler listesi. İlk olarak iki bin on beşte bir e, konsensus konferansı yapılmış. yüz kırk dört tane madde sunulmuş. Bunların içinden kabul edilenler belirlenmiş. Reeksizyonları azaltırken mastektomi oranlarını arttırmamak ve kozmetik sonucu bozmamak hedef olmuş. İngilizce olduğu için üzgünüm. Preoperatif değerlendirmede mamografinin yanında ultrasonun gerektiğinde kullanılması, cerrahi öncesinde iğne biyopsisiyle meme kanserinin tanısının koyulmuş olması, multidisipliner yaklaşım, palpe edilemeyen lezyonlarda radyoaktif seed, ultrason ya da e, telle işaretleme kullanılması, ameliyatta da cerrahın doğru yeri çıkardığının kontrol etmesi, onkoplastik tekniklerin kullanılması, spesmen oryantasyonu, spesmen radyografisinin çekilmesi gerektiğinde ve büyük tümörlerde yaygın in situ duktal karsinom içeren tümörlerde kavite tıraşlama yöntemiyle sınırların bakılması, mümkünse intraoperatif patolojik değerlendirmenin yapılması ve ASTRO guideline'larına uyum önerilmiştir. Sağlık hizmetlerinde kalite göstergeleri önemlidir. Tedavide değişkenliği azaltır. İyi cerrahi uygulamayı getirir ve hastaların tedavi sonuçları iyileşir. Cerrahi sınırların sağlamlığını sa- sağlamak cerrahın yükümlülüğüdür. Hedef hastanın sağlığına olumsuz etkisi olmayacak şekilde reeksizyon oranlarını azaltmak olmalıdır. Meme koruyucu cerrahi sonrası reeksizyon oranlarını kabul edilebilir sınırlarda tutmak kalite ölçüm göstergesi olabilir. Ama şeytan ayrıntıda gizlidir. Kim ölçecek, nasıl ölçülecek, kim nasıl bildirimde bulunacak? Teşekkür ederim.